Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük bir değişiklik yapıp gündüz video çekmeye çalışıyorum. Kızım uyumuş gene. O uyurken hemen hızlı bir şekilde masanın başına geçtim. Masanın başına geçmişken de sizlere bir vlog çekeyim dedim arkadaşlar. Ben ufak bir değişiklik yaptım planlarımda. Normalde Mehmet Bilge Yıldız Hoca'dan ilerliyordum ama Gerçel Matematik Muhammed Elçi Hoca'ya geçtim. Ben Mehmet Bilge Yıldız Hoca'yı da çok seviyorum aslında da sıkıldım sanırsam. Hep Mehmet Hoca, hep Mehmet Hoca. Çünkü ben bayağıdır takip ediyorum Mehmet Hoca'yı. Rehberlik yayınlarını izledim ve o temel matematik elimde de bayağı süründü o kitap. O yüzden ufak bir değişiklik, değişiklik yapayım dedim. Muhammed Elçi'nin Sıfırdan Temel Matematik on beş gün serisi var. Çok hızlı bir şekilde onu izleyeceğim. Hmm, P D F yayından çıkarttım. Onu çözeceğim. Çok hızlı bir şekilde yapmam lazım bu seriyi. Böyle diğer kitap gibi yavaş yavaş değil. Bu hızlı bir şekilde devam edecek.
Mart ayında Semra Dilekçi'nin büyük bir ihtimal koçluk açacakmış herhalde grup grup şeklinde. O gruba katılmayı düşünüyorum ve o grupta artık nasıl yönlendiriyorsa ona göre bir plan yapmak istiyorum arkadaşlar. Ama Mart, Mart ayına kadar çok hızlı bir matematikte ilerlemek istiyorum. O yüzden Muhammed Elçi'nin on beş günlük serisini bitireceğim. Konu anlatımlı da daha karar vermedim hangi hocayı dinleyeceğime. Ben aslında başlarda iki hocayla birlikte gitmek istiyorum. Aklımda hep bu vardı. Mehmet Hoca ile Muhammed Elçi Hoca. İkisini bir arada götürmek vardı. Belki yine öyle olur ya da değişir, bilmiyorum. Daha uzun bir süre var önümüzde. Planlar ne olur bilmiyorum. Şimdilik böyle arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben videomu burada kapatayım. dört video izledim ben şu an. iki videomu da dün akşam izlemiştim. altıncı videodayım gerçel matematikte. Gerçel matematiğini tekrar söyleyeyim sizlere. Temel matematik kısmını çekmiş hoca. on beş günde bir kamp şeklinde. Ben daha kısa bir sürede bitirmek için uğraşacağım. Umarım bitirebilirim. Günler çok hızlı geçiyor yani. Bakıyorum elimde ne yaptım diyorum böyle. Daha Mehmet Bilge Yıldız'ın temel matematik kitabını bile bitiremedim. Köklü sayılardayım. Köklü sayılarda tıkandım kaldım, bir değişikliğe ihtiyacım var dedim. Konu anlatım videosuna geçtim. Orada da yedinci videoya kadar geldim. yedinci videodan sonra ilerleyemedim. Dedim en iyisi hocayı değiştireyim. Ben de hocayı değiştirdim. En azından Muhammed Hoca farklı bir hava kattı. Ya Mehmet Hoca'yı da çok seviyorum da. Muhammed Hoca şimdi iyilik iyi geldi bana. O yüzden böyle devam edeceğim. Kamp, kampı bitireyim. Ondan sonra planım ne olur bilmiyorum şu an. Videoları bir buçuk hızda izliyorum arkadaşlar. Anlamadığım videoları daha yavaş izliyorum. Anladığım videoları, bildiğim konuları daha hızlı bir şekilde izliyorum. Ben videomun kapanış kısmını burada yapayım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.